Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira dostlar e, beklediğimiz hareketler geldi. E, şu an e, dünkü videoda genel olarak dört saatlik bazda bulutun üst noktasını hedef olarak vermiştik. E, ortalama arkadaşlar çoğu kripto parada e, gelen hareket, gelen fiyat bulutun üst noktasında takıldı. Şu an Bitcoin'i görüyorsunuz. E, tam altı bin dört yüz dolarlar civarında fiyatlanıyor. Bakın tam arkadaşlar e, grafikte e, bulutun üst noktasına değdiği yerde bir dirençle karşılaştı ki burası zaten dört saatlik bazlı bu direncimiz e, önemli bir noktaydı arkadaşlar ki bu yöntemle zaten e, size birçok kez anlattığım bir yöntem. Ben bu yöntemin arkadaşlar çok ekmeğini yedim. Gerçekten çalışma oranı çok çok yüksek bir yöntem. Yani şu bölgelerde al girip arkadaşlar bulutun üst noktasını sat diyen arkadaşlar zaten e, karlarını alıp çıkmışlardır. Onlara bir sözüm yok. Yani Allah bereket versin diyelim. Şimdi arkadaşlar bundan sonra ne olabilir? Bunları konuşacağız sizlerle. Şimdi arkadaşlar dört saatlik bazda burada gördüğünüz bulut, bunu her defasında söylüyorum, tekrardan söyleyeceğim. Ee, bizim düşen trendimiz. Yani trend çizgisinin şu anda üst noktasını test etti enstrüman. Eğer ki arkadaşlar bu seviyeyi kıramazsa bakın e, aşağıya doğru, yani üstündeki satış baskısı artar. E, satışlar gelir, yani geri çekilmeler görürüz. O yüzden burayı kırıp kıramayacağını takip etmek çok çok önemli. Bakın e, geriye gittiğimiz zaman zaten biz yer yer bu trend çizgisini, yani bizim benim bulut dediğim, başka analizlerde trend çizgisi olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Üst noktasını bakın birçok kez zaten enstrüman test eder. Yani bu ister düşerken olsun ister yükselirken olsun arkadaşlar. Bu test etme, bu o ortalama fiyat diyeyim, yani ortalama fiyat değme her zaman gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi bakın tekrardan buraya geldik, yani şu an trend çizgisinin üst noktasındayız. Eğer ki burayı hacimli bir mumla kırarsak arkadaşlar o zaman işte bize yani yedi bin dolarlar sekiz bin dolarların önü açılır. Ama arkadaşlar eğer ki bu hareket gelmezse, yani burada gördüğünüz Bitcoin'in fiyatı e, genel olarak kripto paralarında konuşsak dört saat bazı bulutun üstüne gel-, kadar gelen hareket e, bulutun üstünde kıramazsa arkadaşlar satışlar gelir ve geri çekilmeler görürüz. Bakın e, geri çekilme ihtimali nasıl olur onları konuşacağız şimdi. Şimdi bakın bir saat bazı geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada şöyle bir oluşum gelirse eğer, bakın burada e, bir omuz var. E, şurada baş kısmı da sayarsak şurayı arkadaşlar. Ya burada saatlik baz olduğu için burası e, her mum bir saatte oluşuyor. Yani bu oluşumu e, önümüzdeki günlerde, önümüz, e, hatta yarın vesaire falan e, anlayabiliriz ortalama. Şimdi dostlar bakın burada bir omuz var diyelim. Şurayı da baş kabul edersek e, diyelim ki buralarda takıldı. E, bu direnci kıramadı enstrüman. Bakın şurada e, şöyle bir ikinci omuzu yaparsa arkadaşlar e, burada bir obo formasyonu oluşur. O zaman sizin yapacağınız nokta arkadaşlar şu boyun kısmını e, alt kısmına bir stop loss koyacaksınız. Yani yaklaşık olarak e, altı bin dolarlar, altı bin yüz dolarlar diyebiliriz. Yani altı bin dolarlar diyelim şimdilik. E, bu formasyon oluşmasına göre tekrardan değerlendireceğiz arkadaşlar. Diyelim ki böyle oluştu. Yani burada gelen hareket E, yatay yaptı bakın buralarda. Ve şurada ikinci omuzu yaparsa burada bakın bir obo oluşur. Buradaki obo oluşması durumunda arkadaşlar şuradaki boyun kısmının e, altına bir stop loss koymak lazım. Çünkü e, bu nokta kırıldığı zaman arkadaşlar şuradaki baş kısmı kadar bir düşüş gelir. Yani burada ne demek istiyorum? altı bin dolarlar, altı bin yüz dolarlar arkadaşlar. Eğer ki formasyon oluşması durumunda e, kırılırsa bakın şurada gördüğünüz yani ortalama baş kısmından da şuradan aşağıya koyduğunuz zaman e, beş bin beş yüz, beş bin altı yüz dolarlara kadar bir geri çekilme görülür. Yalnız bu olası bir senaryo arkadaşlar. Yani kıramamasını e, konuşursak enstrümanın ve bu formasyon oluşması durumunu konuşuyoruz. E, ama arkadaşlar yukarı yönlü harekette de bakın burada geldik dayandık yani genel olarak çoğu kripto para dört saat bazda e, bu noktaya dayanmış durumda. Şimdi burada eğer ki dediğim gibi hacimli bir mumla e, burası kırılırsa arkadaşlar ve buralarda kapanışlar gelirse dört saatlik bazda o zaman işte bir sekiz bin dolarların e, vesaire falan yani yeni e, üst noktaların diyeyim, yeni zirvelerin diyeyim arkadaşlar e, yolu açılır. Ama arkadaşlar burayı kıramazsa da bir saat bazda o dediğim formasyon oluşması durumunda da e, öyle bir düşüşle karşılaşabiliriz. O yüzden arkadaşlar yani şu anda ne yapacaksınız? Eğer ki e, şuradaki uyumsuzlukları gördüğünüzde e, bu noktalarda arkadaşlar aldıysanız zaten e, son iki videodur bulutun üst noktasını hedef olarak vermiştik size. Bakın burada uyumsuzluklar var vesaire falan diye. Burada geldi. Yani burada karınızı alıp çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ee, burada o şekilde karınızı alıp çıkabilirsiniz. Ee, yok ben bekleyeceğim diyen dostlarım varsa e, dediğim gibi o formasyonlara dikkat etsinler. E, bizi sekiz binlere götürecek olan hareketin gelmesi için e, bu noktayı arkadaşlar hacimli bir mumla kırmamız lazım. E, yukarıya doğru burada gördüğünüz bulut kısmını arkadaşlar hacimli bir mumla kırmamız lazım. E, o zaman bizi sekiz bin dolarların e, yönü açılır arkadaşlar. Ondan sonra e, o noktaları konuşabiliriz. Ama şu an için e, bu düşen trendi kırdık diyemiyoruz arkadaşlar. Şu anda bu trendin üst noktasını e, genel olarak kripto paralar test etmiş durumda. E, dediğim gibi bir saatlik bazda da arkadaşlar şuradaki bu formasyon oluşması durumunda mutlaka arkadaşlar şu boyun kısmına e, artık yani formasyonun oluşmasına göre boyun kısmını tekrardan değerlendiririz. E, hangi seviyeleri geliyor diye. Ama arkadaşlar şöyle bir hareket yaptığında şuradaki boyun kısmına arkadaşlar bir stop loss koyun bence. Yani burada satarsınız, alt kısımda geri alırsınız arkadaşlar. Yani şuradaki e, baş kısmı kadar bir düşüş gelir genelde. E, obo formasyonları e, çok çok da güvenilir formasyonlardır. E, oluşması durumunu konuşursak. Şimdi bu obo formasyonu oluşursa arkadaşlar günlük bazda da şöyle bir hareket yapar enstrüman. Bakın burada e, ilk dibi yapmış arkadaşlar. Buradan tepki gelmiş. E, obo formasyonu çalışırsa eğer yani bir saatlik bazda burada gelir arkadaşlar bir daha geri çekilir. E, bu noktalardan arkadaşlar ikinci dibini yapar. İkili dip de bir düşüş formasyondur. Burada R S I'de de arkadaşlar yükseliş e, görürsek ki muhtemelen göreceğiz. Çünkü ben e, kripto paraların biliyorsunuz arkadaşlar e, uzun vadede mutlaka kazandıracağını düşünüyorum.
Ve o yükselişlerin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki yani bir saat bazda obo çalışırsa bakın burada tepki hareketi gelmiş günlük bazda e, burada arkadaşlar ikinci dibi yapar. R S I'de arkadaşlar muhtemelen uyumsuzluk oluşur. Yani şu seviyelere gelir. Şuradan muhtemelen geri döner. E, ondan sonra arkadaşlar bu dip artık bizim için e, kesin bir dönüş olur. Yani orada ikinci dibi yaparsa arkadaşlar bence e, çok mükemmel bir alım fırsatı olur ve e, onaylı bir şekilde bir dönüş e, formasyonunda oluşmuş olur. Ondan sonra sizlerle e, tekrardan yeniden e, yukarı yönlü seviyeleri arkadaşlar konuşmaya başlarız. Dediğim gibi şu an için e, burada yapılması gereken en doğru şey burada nasıl bir hareket sergileyeceği. Yani burada e, şu uyumsuzları yakaladıktan sonra buluta kadar gelecek hareket yani yüzde doksan dokuz gerçekleşiyor. Bunda bir sıkıntı yok. Önemli olan nokta buraya dayandığı zaman arkadaşlar enstrüman nasıl bir hareket yapacak? Dediğim gibi iki tane senaryo var, ya yukarı doğru kıracak ya da kıramayacak arkadaşlar, aşağı basacak. Yukarı yönlü senaryo için dediğim gibi burada hacimli bir mum arayacağız. E, düşüş içinde arkadaşlar buradaki bir saatlik bazda bir obo oluşma durumu var. E, şuradan bir omuz dersek, şuraya bir baş dersek arkadaşlar, ikinci omuzu yaparsa eğer e, o zaman da stop loss seviyesi dediğim gibi boyun kırılım noktaları arkadaşlar. Onları da e, bence kullanın. Şimdi Bitcoin üzerinden gittim dostlar ama genel olarak çoğu kripto para zaten aynı hareketleri yapıyor. Yani istisna böyle e, arada farklı hareketler yapanlar çıkıyor. E, dediğim gibi genel olarak baktığımız zaman bakın şu anda X R P'nin grafiğine baktığımız zaman da e, aynı Bitcoin'de olduğu gibi arkadaşlar. Bakın Ethereum'un grafiğinde de e, benzer oluşumlar mevcut. Yani aynı oluşumlar mevcut aslında. Bakın E O S olsun, e, Litecoin olsun vesaire falan. Hep aynı oluşumlar. Yani Bitcoin üzerinden analiz yapıyorum. Çünkü Bitcoin arkadaşlar yapacağı hareketler tüm kripto paraları ilgilendiriyor. Ama dediğim gibi yani yorumlarda yazıyorsunuz işte şu kripto paraya bakabilirsiniz, şunlara bakabilir misiniz diye. Ama arkadaşlar ben burada aslında size e, yöntemi gösteriyorum. Yani siz istediğiniz kripto paraya bunu uygulayabilirsiniz. E, kendi seviyelerinizi belirleyebilirsiniz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi genel olarak kripto paralarda benzer oluşumlar var. Mesela dört saatlik bazı geçtiğimiz zaman da atıyorum şu an Litecoin'in grafiği açık arkadaşlar. Bakın gelen hareketin tam olarak e, bulutun üst noktasına iğne attığını ve oradan döndüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. E, yani çok klasik, çok benzer hareketler. Bakın Bitcoin aynı. Yani e, X R P'ye bak bakalım mesela. Bakın tam e, bulutun üst noktasına e, iğneli hareketler görüyorsunuz. Yani oraya değdiği yerde e, orada insanlar o kadar çok satış girmiş ki gelen, gelen hareketler orada takılmış durumda. Bakın e, genel olarak E O S'a baktığımız zaman da e, bulutun üst noktasına iğneler attığını görüyorsunuz. Yani genel olarak durumlar bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi yani çok fazla hırslı olmaya gerek yok bu tür piyasalarda. E, genel olarak yani tüm piyasalar adına konuşuyorum. E, yer yer karınızı alıp çıkmayı bence e, şey olarak kendinize öğretmelisiniz.
Yani şu bölgelerde aldıysanız arkadaşlar e, bu noktada sat girip zaten çok ciddi bir kar marjı var yani burada. E, karınızı alıp arkadaşlar sonra enstrümanın yapacağı harekete göre e, tekrardan e, pozisyon alabilirsiniz. Yani genelde yeni yatırımcıların, böyle tecrübesiz yatırımcıların eli kolay kolay sata gitmez arkadaşlar. Bu genel olarak yani e, rencide etmek için vesaire falan söylemiyorum. E, genel olarak bu insan psikolojisidir. Yani yeni yatırımcı böyle ne düşerken satabilir ne yükselirken satabilir. Yani e, insan psikolojisi buna çok fazla el vermiyor. Ama bunu <clears throat> acı da olsa arkadaşlar bu piyasalarda bir şekilde öğreniyorsunuz. Yani yer yer karınızı alıp çıkacaksınız. Yani bu yöntem <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar, daha güvenli bir yöntem. Ve arkadaşlar size de benden bir dost tavsiyesi. En güzel yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Bence mutlaka bir teknik analiz yöntemi öğrenin arkadaşlar. Yani ben genelde kendimce geliştirdiğim bir yöntem var. Yani Ichimoku bulutu, R S I, M A C D vesaire falan kullanarak kendi çapımda bir stratejim var yani. Bu şekilde trade yapıyorum. Siz de yani başka bir şey kullanabilirsiniz. Başka bir gösterge kullanabilirsiniz. Ama arkadaşlar bir bence teknik analiz yöntemi öğrenip kendi stratejinizi belirlemeniz arkadaşlar bence önemli bu tür piyasalarda. Dediğim gibi en güzel yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Yani en güzel yatırım arkadaşlar eğitimdir. Bu da benden size bir dost tavsiyesi. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.